Trabzonspor'u 5 adaylık bir seçim süreci bekliyor. Siz başkan adaylarını yeterince tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. Basında sadece gördüm, o kadar. Yani çok güçlü tanıttıklarına inanmıyorum kendilerini. Bir Hacı Osmanoğlu'ydu galiba. Hacı Salihoğlu'ydu yanılmıyorsam. O eski aday olduğu için onu biliyorum mesela. Diğerlerini gazetelerde gördüm sadece, o kadar.
Peki vaatleri sizi memnun etti mi?
Vaatleri de çok memnun ettiğini söyleyemem. Çünkü şike sürecinde Trabzonspor yıpratıldı. Yani mevcut başkan adaylarının gücünün dışında bir süreç işleniyor. Ya bunun da mevcut bir başkanın düzeltebilmesinin güç olduğuna inanıyorum.
Kısmen tanıyoruz. Hani belli bir bilgimiz var da bir Trabzonsporlu olarak biraz tanıyoruz.
Neler düşünüyorsunuz adaylar?
Neler düşünüyoruz? İnşallah Trabzonspor'umuz için en hayırlı olanı gelecek. Hani geçmiş yönetimini
Çok iyi.
aratmasınlar umarız yani.
Peki adayların vaatleri sizleri memnun ediyor mu?
Belli bir kısmı diyebiliriz. Tabii ne kadar inandırıcı onu göreve geldikten sonra göreceğiz ama inşallah hayırlısı olacak.
Peki adaylar bu süreçte kendini tanıtabildi mi vatandaşa sizce?
Yani öyle. Ben işte dediğim gibi yani bir Ustaoğlu'nu tanırım. Öbürlerini de pek önemsemedim de yani. Üstüne de düşmedim çünkü vaatlerine bakaraktan yani ben gazeteleri okurum. Bilgisayardan baktığıma göre beni tatmin etmedi yani, doyurmadı.
Trabzonspor'u 5 adaylık bir seçim süreci bekliyor. Siz adaylardan memnun musunuz?
Efendim, adayların hepsi kaliteli insanlar. Ama ortak aklı kullanmalarını biz tavsiye edeceğiz kendilerine. Çünkü Trabzonspor çok kan kaybetti. Ortak aklı kullanırlarsa Trabzon için, Trabzonspor için iyi olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Adayları ben basından takip ediyoruz. Ama birkaç tanesini tabii Hacı Osmanoğlu'nu gündemde devamlı takip ettiğimiz için geçen dönemde tekrar adaylığını koymaya çalışmıştı fakat koyamamıştı. Büyük bir ihtimalle onun olacağını ben düşünüyorum. Yani ben olmasını istiyorum ya da hangisi gelirse gelsin Trabzonspor'a en az 200 sene bir şey olmayacak diye düşünüyorum.
Tanıyoruz ama gelecek olan da bir şey yapacağını sanmıyorum. Ben Sadri Şener'in kalmasını isterim.
Şahsen hiçbirini tanımıyorum, basından izliyorum ancak.
Peki vaatlerine memnun musunuz? Trabzonspor'u taşıyabilecekler mi?
Trabzonspor'u taşıyabilmek için Trabzonspor'un 300 trilyon borcu var diyor. Bunları nasıl halledeceklerini kamuoyuna, kongre üyelerine açıklamaları lazım. Bunun çözümünü ortaya koyup da ona göre aday olması. Biliyorsunuz aday olanlar yüksekten çok atarlar. Gerçek mi değil mi? Gerçek olması için bunun yolunu, yöntemini, hesabını, kitabını bilmesi lazım.
Bana göre Metin Atasoy ve Mehmet Usta şu anda iyi gidiyor. Bana göre onlar arasında, yarış onlar arasında götürür. Ben de bu adayların bir tanesinin muhtarıyım aynı zamanda. İşte hayırlı olmasını diliyorum yani.
Efendim Trabzonspor için tabii iyi şeyler düşünürüz. Yani iyi bir aday düşünürüz. Yani adayların hepsi iyi. Hiçbirini kötüleyecek, yani duyduğumuz kadarıyla hepsi iyi. Ancak biraz Emre Aksoy'u popüler görüyorum ben.
Peki adaylar yeterince kendini tanıtabildi mi sizce?
Emre Aksoy yeterince tanıtıyor. Diğerlerini tanımıyorum ben fazla. Evet.
Bence adayları tabii ismen tanıyoruz. Onlar da bu şehrin yetiştirdiği insanlar. O kadar tanıyorum. Yani fazla da bir şeyim yok yani.